Akdeniz'de bu hafta.
Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Zabıta Haftası ve Zabıta Teşkilatı'nın kuruluşunun 195. yıl dönümü nedeniyle düzenlenen etkinlikte Zabıta Müdürlüğü personeliyle bir araya geldi. Zabıta Müdürlüğü'nün belediyenin en önemli birimlerinden biri olduğunu belirten Başkan Gültak, toplum sağlığını ilgilendiren birçok konuya bakıyorsunuz, zabıta belediyenin vizyon müdürlüklerinden bir tanesi. Hepinize teşekkür ediyor, zabıta haftanızı kutluyorum dedi. Akdeniz'de yaz akşamları etkinlikleri kapsamında Mersin Millet Bahçesi'nde konser veren Oğuz Aksaç, sahne performansıyla Akdenizlilere eğlence dolu bir akşam yaşattı. Aksaç, Anadolu'nun birçok bölgesinden söylediği birbirinden güzel şarkı ve türkülerle izleyenleri adeta büyüledi. Başarılı sanatçı, çeşitli enstrümanlarla yaptığı şovlarla da dikkat çekerek büyük alkış topladı. Akdeniz Belediyesi tarafından Akdeniz'de Sağlıklı İletişim Mutlu Aile sloganıyla Kadın ve Aile Danışmanlığı Merkezi törenle hizmete açıldı. Açılış töreninde konuşan Başkan Mustafa Gültak, şiddete karşı sıfır tolerans ilkesiyle uzmanlar tarafından kahvehaneler ve şiddetin yoğun hissedildiği mahallelerde öncelikle erkeklere ulaşarak cezai yaptırımlar hakkında eğitimler verileceğini belirtti. Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Estonya'da yapılan Ümitler Avrupa Tekvando Şampiyonası'nda ikinci olan Huri Korkut'u konuk etti. Başkan Gültak, alnının teriyle bayrağımızı defalarca göklerde dalgalandıran Huri Korkut'u yürekten tebrik ediyorum. Önümüzdeki yıl itibariyle kızımızı Akdeniz Belediyespor Kulübü'nün sporcusu olarak görmek istiyoruz diye konuştu. Siteler Mahallesi'ni ziyaret eden Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, ilçe sınırları içerisindeki mahalleleri yakından takip ettiğini, ciddi altyapı sorunları olduğunu ancak geçmiş yönetimlerin yıllardır hiçbir çözüm üretmediğini söyledi. Başkan Gültak, asfalt, kaldırım yapmak güzel. Peki altyapı ne olacak? Yapılar düzeltilmedikten, yeni park alanları, yeşil alanlar çıkmadıktan sonra Mersin düzelmez. Sanayi şehrin içinde kalmış. Bu sanayiyi, esnafı nereye taşıyacağız? Kent yeniden planlanmalı, imar sorunu çözülmelidir dedi. Başkan Mustafa Gültak, Akdeniz Belediyesi'nin üniversite sınavına hazırlanan öğrencilere ücretsiz dağıttığı YKS eğitim setiyle ders çalışarak Amasya Üniversitesi Tıp Fakültesini kazanan İclal Kurt'u ziyaret etti. Gültak, geleceğin doktor adayı İclal'e eğitim yaşamı boyunca her türlü desteği vermeye devam edeceklerini söyleyerek azimle çalışan tüm gençlerimize sahip çıkacağız diye konuştu.
Akdeniz'de bu hafta.